Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalıcı ruj videosu çekiyoruz. Kalıcı rujlarımız şu şekilde. Hepsi burada. Bir tane daha kalıcı ruj videosu e, yüklemiştim. Yani atmıştım YouTube'a. Büyük ihtimal birinci kalıcı ruj videosu bundan önce yüklenmiş olacak. Bu şekilde rujlarımız var. E, burada lip color var. Burada lip color diyorum ya. Love Peach mi? Öyle bir şey var. Sexy Red var. Orange, Sweet Orange var. Cherry Red var. Rose Pink var. Burada da Watermelon var. Ben önceki videoda kamerada gözükmez diye şu kırmızıyı denemiştim ve bunu da deneyebilirim demiştim. Ama bugün değişiklik olsun diye en açık rengi deneyeceğiz. Hadi denemeye geçelim. Şimdi kapağını açacağım ama e, kapağını açtığım an fışkıracak. Şöyle göstereyim rengini. Evet. Şimdi hemen denemeye geçelim. Evet, açıyorum. Heyecanlıyım. Dişime bulaş... Bu bayağı koyu bu. Dişime bulaşmaması için hiç konuşmayacağım. Evet, sürüyorum. Sürüp geliyorum. Arkadaşlar yalnız en açık renk diye bunu denedim. En açık rengi de bu. Ama en koyu renkler arasında şu an dudağımda da uçuyor. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Evet, hadi kurumasını bekleyelim. Arkadaşlar şu an hiç kurumadı ama üstleri sanki şöyle kuruyormuş gibi. Ama şu an hiç şuralar falan hiç kurumadı. Arkadaşlar dudağımı birleştirdim, açtım ve hepsi soyuldu. Neden? Arkadaşlar şu an şuraları soyuluyor gördüğünüz gibi. Ama rengi bence güzel. Çok açık bir renk değil açıkçası ama yine de bence güzel. Zaten çok bu gerçekten bu renk olsa bence çok güzel olur. Alt dudağım şu anda arkadaşlar kurudu bakın. Bazı yerleri kurudu.
Arkadaşlar bazı yerler kurumuş gibi gözüküyor. Elinize alıyorsunuz, yapış yapış oluyor ve elinize bu şekilde yapışıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım ve kurudu, soydum. Ee, şu içlerinde kalanları da kurumuyor. Onlar dudağın içi ıslak olduğu için. Bunları da şimdi ıslak mendille sileceğiz. Arkadaşlar ıslak mendille silmeden şu peçeteyle de şöyle şöyle yaparak sildim. Ve oldu. Ben çok beğendim. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bence çok güzel bir renk. Bu rengi size tavsiye ederim. Mükemmel. Ee, diğer renkleri de bir videoda böyle videolarda deneyeceğim. Hangi rengi denememi isterseniz yorumlara yazın. Yorumlar kapalı oluyor genelde. Şöyle yapalım. Ee, kaç mesela üç like gelirse şunu deneyelim. beş like gelirse bu, bunu denemiştim, o yüzden denemeyeceğim. Turuncuyu deneyelim. Bu şekilde yapalım. Eğer e, üç like atarsanız bunu deneyeceğiz. Evet. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Abone olun. Görüşürüz.